Kuantum fiziğinin kanıtladığı çok önemli şey, madde diye bir şey yoktur. Her şey enerjiden ibarettir. Yani madde gibi gördüğümüz her şey aslında enerjidir. Toprak, hava, su, ateş, odun, buğday, yıldızlar, gezegenler, çiçekler, ağaçlar, hayvanlar, insanlar, duygular ve düşünceler, her şey ama her şey enerjidir. Enerjiler titreşim yayarak birbiriyle iletişime geçer. Benzer benzeri çeker kuralına göre de benzer enerjiler birbiriyle iletişim kurarlar. Duygular ve düşünceler bağlamında frekans yasasını da hatırlayalım. E, frekans enerjilerin belli sıklık veya hızda titreşim yaymasını anlatır. Olumsuz duygu düşünceler düşük frekansta titreşim yayarlar. Olumlu duygular ve düşünceler yüksek frekansta titreşim yayarlar. Olumsuz duygu ve düşünceler kendileri gibi olumsuz duygu düşüncelerle iletişime geçer. Benzer benzeri çeker kuralına göre. Olumlu duygular düşünceler de kendileri gibi olumlu duygu ve düşüncelerle iletişime geçerler. Bunları hatırladıktan sonra rezonans yasasını şimdi daha iyi anlayabiliriz. Rezonans yasası bir duygunun enerjisi yayılır, yayılır, yayılır. Kendisi gibi benzer bir enerjiye çekilir. O enerjiyle rezone olur. Yani uyumlanır. Onun enerjisiyle birlikte katlanarak kişiye geri döner ve kişiye kendini yaşatır. Zihnimizin yüzde doksan beşi bilinçaltı tarafından yönetildiğine göre e, bilinçaltındaki bir negatif duyguyla buna bir örnek vereyim. Mesela sizde değersizlik duygusu var. Değersizlik duygusunun enerjisini yayarsınız, yayarsınız, yayarsınız ve benzer bir enerji taşıyan bir kişinin enerjisiyle uyumlanır, rezone olur. Onun enerjisiyle katlanarak size geri döner ve size yine değersizlik yaşatır. Sonra yine hayıflanırsınız. Gene hayatıma bana değersizlik hissettiren birini çektim. Niye hep böyle oluyor? Rezonans yasasını anladıktan sonra bu tür şikayetleri bırakırsınız. Çünkü o kişiyi hayatınıza çekenin siz olduğunu ve sizdeki değersizlik duygusunun enerjisini yayılarak onunla uyumlandığını ve onu hayatınıza çektiğinizi ve onun size değersizliği yaşattığını anlarsınız. Sizdeki duygunun enerjisi değişmeden hayatınızda bu senaryo değişmez. Evet, bilinçaltını daha yakından tanımaya devam ediyoruz. Bir sonraki videoda.